Ernst. Ernst. Adrian hızlı bir oyuncu, dikkat etmek lazım. Adrian ceza sahasında. Adrian Falcao'ya. Falcao gol pozisyonu. Mutlak gol şansı. Aman ilk dakikalarda savunmamız sallanıyor. Necip, Mustafa solda Quaresma, sağda bindirme geldi Simao'dan. Fernandes. Şut pozisyonu. Fernandes vurdu, kaleci Courtois. Fernandes. Adrian.
Şu anda üçe iki.
üçe iki kaldık bir anda. Çok hızlı çıktılar. Sağ tarafta boşluk.
Arkaya iki.
Arka direkte bomboş, mutlak golü kaçırıyor.
Eyvah. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İnanılmaz bir golü kaçırıyor Eduardo Salvio. Falcao. Duvar pası. Falcao. Kaleci Cenk.
Bravo Cenk.
Bravo. Bravo Cenk. Karşı karşıya. İyi kapattı. Ayağıyla çıkarttı. Pas sağ tarafa Salvio'ya doğru. Salvio sıyrıldı. Veli'den tehlike var kalemizde.
Eyvah, eyvah.
Salvio golü attı. Bu kez golü attı Salvio. Dakika yirmi dört. Çok rahat bir şekilde Atletico Madrid etkili geliyordu. Pozisyonlar arka arkaya gelmişti. Az önce kalkan yanlış bayrak aslında o da bir haberciydi.
Mario Suarez savunmanın arkasına. Offside bayrağı kalkmadı. İkinci gol şansı ve top ağlarımızda yine. Bu kadar pozisyon yirmi yedi dakikada verilmez. Savunmanın arkasına çok kolay bir pozisyon.
Yine bir offside bozuyor.
Evet. Veli'nin arkasına bir top daha ve iki sıfır.
Güzel bir vuruş yapıyor.
İki tane Veli'nin arkasına top, iki sıfır. Öne doğru oynamamıza izin vermiyorlar Metin Tekin. Şimdi Adrian yine süratle taşıyor topu. Falcao hareketli. Adrian önünü boşalttı. Adrian ceza sahasına girdi. İki oyuncunun arasından geçti ve üçüncü golü attı. otuz altıncı dakika üç sıfır. elli yedi bin kişilik statta yaklaşık kırk bini buldu seyirci sayısı. Belki de daha fazla. Üçüncü kez gol sevinci yaşıyorlar. Fernandes ceza sahasına savunma çıkarttı. İkinci pozisyon Egemen, vurdurmuyorlar. Atak devam edecek. Şimdi bir vuruş ve gol.
Çok güzel gol. Tamam.
Top ağlarda gol. Çok önemli bu gol. Golü atan Simao Sabrosa eski takımına çok şık bir gol attı. Gol atarsam sevinmeyeceğim demişti. İşte Egemen savunma kapattı. Dönen top Simao'nun önünde. Mükemmel vurdu Simao ve gol.
Çok güzel bir vuruş.
üç bir oldu. Bu gol bizi umutlandıran gol, ayağa kaldıran gol olabilir. Tarafa bıraktı. Orada Simao, içeride Mustafa top istiyor. Simao Mustafa'ya doğru.
Çok iyi.
Mustafa, Mustafa! Gole çok yaklaştık.
Atletico Madrid sağ taraftan Juanfran'la atakta. Juanfran'ın ortası. Arka tarafta bir boşluk. Az farklı dışarı gidiyor. Şimdi İsmail kazandı topu. İsmail kurtarırsa tehlike. Sol tarafta büyük boşluk. Attı sol tarafa.
İyi vuruş.
Holosko! Holosko dışarıya. Son anda kaleci. Hakem tam doksan artı üçte maçın son düdüğünü çalıyor İsveçli hakem. Karşılaşmanın skoru Atletico Madrid üç, Beşiktaş bir.